6 Şubat depreminde ağır hasar alan Yedi Güzel Adam müzemizdeyiz. Burası şehrimizin en önemli yapılarından bir tanesi. Kültür ve Turizm Bakanlığımızla beraber yürüttüğümüz çalışmalar neticesinde burada restorasyon ve aslına uygun bir biçimde yeniden inşa çalışmalarına başlandı. Bu aynı zamanda büyük bir yatırımı da ifade ediyor. 200 milyondan daha fazla bir yatırımla burası inşallah yenilenmiş olacak. Ekipler burada hızlı bir biçimde çalışıyorlar. Önümüzde de 12 aylık bir iş takvimi söz konusu. İnşallah bir an önce burayı da şehrimizin ve ülke turizmimize yeniden kazandırmak istiyoruz. Burası tabii bu inşa faaliyetleriyle beraber biraz daha farklılaşmış olacak. Bu tarihi yapımız müze ve gençlerimiz için kütüphane olarak kullanılmaya başlanacak. Aynı zamanda yapı içerisindeki çevre alanında çevre düzeni de gerçekleştirilmiş olacak burası bittiğinde. Dulkadiroğlu ilçemizdeki gençlerimizin vakit geçirebilecekleri, ders çalışabilecekleri kafeteryası, konferans salonuyla beraber yeniden ve daha fonksiyonel bir yapıda Yedi Güzel Adam Edebiyat Müzesi ve Kütüphanesi olarak burası faaliyet görmüş olacak.